Türkiye yüzyılının gençlerimizin ellerinde şekilleneceğini biliyor ve onları geleceğe en iyi şekilde hazırlıyoruz. Anaokulundan üniversiteye kadar eğitimin her kademesinde sağladığımız desteklerle ülkemizin geleceğini inşa ediyoruz. Kent merkezi ve ilçelerde açtığımız gençlik merkezleriyle ücretsiz internet ve ikramlarla gençlerimize ders çalışmaları için güvenli ve konforlu alanlar oluşturuyoruz. Yaz ve kış spor okulları, gençlik kampları, festivaller, kültürel ve sanatsal etkinliklerle, amatör spor kulüplerine desteklerle gençlerimizi her alanda daha donanımlı hale getiriyoruz. Hayatlarının en önemli dönüm noktası olan üniversite yolunda da gençlerimizi yalnız bırakmıyoruz. Üniversite kazanma oranının yüzde seksenleri aştığı ücretsiz Y K S kurslarımızla gençlerimizi üniversite sınavına hazırlıyoruz. Sınav sonrası tercih desteğiyle gençlerimizin doğru meslek alanlarına yönelmesini sağlıyoruz. Ayrıca BUSMEK marifetiyle mesleki ve sanatsal kurslar düzenleyerek hayat boyu öğrenmeye katkı sağlıyoruz. Binlerce meslek lisesi, lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencisine burs verirken, üniversite kampüslerine kurduğumuz çorba çeşmeleriyle gençlerin her gün bir öğünü ücretsiz karşılamalarını sağlıyoruz. Bursa'da kiracı olarak evlerde kalan üniversite öğrencilerimize su fiyatlarında yüzde elli indirim uyguluyoruz. Üniversite eğitimi için şehir dışından gelen öğrencilere ücretsiz turlarla şehrimizi tanıtıyor, Bursalı gençlere de Türkiye'nin farklı kentlerini gezdiriyoruz. Müze ve kütüphanelerimizle gençlerimizin sosyal ve kültürel alanda gelişimlerini desteklerken, kentin tarihi hafızasını geleceğe aktaracak olan dijital kent arşivini de halkımızın ücretsiz kullanımına sunduk. Üniversite sonrası da her yıl düzenlediğimiz K P S S Fest ile gençlerimize mesleki ve kariyer desteği sunuyoruz. Türkiye'nin en kapsamlı e-spor turnuvalarını gerçekleştirmenin yanı sıra, Büyükşehir Belediyesi olarak yılın üç yüz altmış beş günü gençlerimize hizmet verecek e-spor merkezi çalışmalarına da başladık. Gençlerimizi insansız hava araçları teknolojilerine yönlendirerek bilimsel ve teknik çalışmalar yapmaya teşvik etmesi amacıyla Teknofest kapsamında düzenlenen Savaşan İHA yarışmasına destek sağladık. Çocuklarımızın ve gençlerimizin bilim ve teknolojiye ilgisini çekmek, kolay anlaşılır ve eğlenceli bir şekilde bilimsel konuları sunmak amacıyla Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezimizde pek çok etkinlik düzenliyoruz. Türkiye'nin uzay ve havacılık temalı ilk interaktif merkezi olan GUHEM'de her yaş grubundan bilimseverin uzay, havacılık ve teknoloji konularında bilgi ve deneyim edinmelerine imkan sağlıyor, farkındalık oluşturarak genç nesillere ilham oluyoruz.
Girişimci gençlerimizin bilgi teknolojileri alanındaki kapasitelerini geliştirerek hem Bursa hem de Türkiye ekonomisine katkı sağlaması amacıyla Kod on altı Yazılımcı Geliştirme Programı eğitimlerine start verdik. Hizmete açtığımız B-Cube Akıllı Şehircilik ve İnovasyon Merkezi ile girişimci adayı gençlere teknolojik altyapı hizmetlerini ücretsiz sunuyoruz. Kentin tanıtımına yönelik hazırladığımız Go to Bursa, kadınlarımızın gündelik hayatta ihtiyaç duyabilecekleri her şeyi içeren Kadınız Biz, gençlerimize yönelik hazırlanan Gençlik Kulübü uygulamalarımız gibi vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıran uygulamalar geliştirdik. Gençlere hayat hep güzel olsun diye canla başla çalışıyoruz.
Bursa için canla başla.